Merhaba Nasıl Yapılır takipçileri.
Bugün sizlere Asus Utility ez Mode üç ile nasıl BIOS update'ini göstereceğim, yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak BIOS sürümünüzün klasörünü, dosyasını işte indirmeniz lazım. Bunun için bilgisayarınızın anakart üreticisinin sitesine girmeniz lazım. Benimki Asus. Asus indirme merkezine ben giriyorum. Asus olanlar buraya girebilir. Buradan e, ürününün modeline gidin. Buradan artık neyse benim notebook F X beş yüz beş D U. Buradan seçip sürücüler ve araçlara girin. Buradan işlemci tipi veya işte BIOS sürümü diyor. Buradan bunu girin. İşletim sisteminizi girin. Buradan diğer sürücülerinizi indirebilirsiniz. Bizim istediğimiz şey BIOS burada. Ben indirmiştim daha önceden. Buna direkt indirin. İstediğiniz klasörü seçin. Oradan da e, şey yap, in, indirebilirsiniz. Burayı kapatın. İndirdiğiniz klasöre gelin. Ben indirilenlere indirmiştim. Buradan e, F X beş yüz beş D U A S üç yüz on mesela. E, bu bilgisayar tipinde olanlar uygulayabilir. E, bu klasöre sağ tıklayacaksınız ve tümünü ayıklaya tıklayacaksınız. Buradan direkt hiçbir e, hedef ya da dosyaları e, değiştirmeden dosya konumunu ayıklaya basın. Oradan bunun aynısı gibi bir e, klasör çıkar. E, bunu e, yani işte bunu kullanacaksınız. Yani direkt böyle yapamazsınız. E, buradan işimiz bitti yani. Evet, buradan anakartınızın ya da işte laptopunuzun türüne göre değişir. İsterseniz F on iki, isterseniz Del tuşuna bilgisayar açılırken basın veya daha kolay olması için buradan Windows'tan gireceğiz. Kurtarma seçeneklerine girin. Buradan gelişmiş başlangıç. Şimdi yeniden başlat. Ona tıklayın. Evet, böyle bir e, pencere gibi bir şey geldi. Buradan sorun gidere tıklayın. Gelişmiş seçenekler ve U E F I donanım yazılımı ayarları, buna tıklayın. Yeniden başlat. Buradan BIOS ekranınıza girersiniz. Evet, buradan e, BIOS e, e, işte geldiniz buraya. E, buradan Advanced Mode.
Şu altta Advanced Mode. Buna tıklayın. Ee, evet. Ee, o menüye girdikten sonra burada Advanced var. Ee, buradaki bilgilere falan bakabilirsiniz isterseniz. Buralarda falan. Evet, işte burada Asus Easy Flash üç Utility. Bu arada indirdiğiniz dosyayı e, flash'ınıza atmanızı tercih ediyorum ben. Flash'tan direkt, çünkü sadece flash'tan yüklemeniz lazım. Flash'tan yükledikten sonra e, tıklayın. Buradan e, ben flash bellek takmadığım için şu an görmedi. Sizde olsaydı siz e, direkt seç, e, orada gözükürdü flash bellek. Oradan işte e, dosyanızın ismini belirgin bir şey yapın. Sonra direkt e, hiçbir şey yapmayın. Direkt Enter'a basın. Orada otomatik olarak yükleyecektir. Ben şimdi çıkıyorum buradan. E, işte aynı böyle sizde gözükecektir. Ben şimdi yapmıyorum da. Buradan E S C'ye basın. E, orada Save and Exit falan filan var. Ona tıklayarak işleminizi bitirin. E, vid- videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.